Deneme sınavlarında neler yapılacağına dair bir toparlama yapmak gerekirse soruyla inatlaşmamak, soruya takılmamak, atmamak ve optik forma kontrol işaretleme yapmak temel disiplindir. Peki sınavdan sonra, deneme sınavından sonra ne yapılır? Deneme sınavından sonra sadece doğrulara ve yanlışlara bakıp yanlışlarına tüh etmek, doğrularına da sevinmek doğru bir strateji oluşturmaz. Bu neye benzer biliyor musunuz? Hastalığın teşhisini koyuyorsunuz ama tedavi yapmıyorsunuz. Bu anlama gelen bir süreçtir. Onun için deneme sınavından çıktığınız andan itibaren 6 saat içerisinde deneme analizini mutlaka ve mutlaka yapmanız lazım. Yanlışlarınızı neden yaptığınızı, hangi tarz sorularda yanlış yaptığınızı, yanlış yaptığınız soruları hangi aralıklarda yaptığınızı, o ana geri dönerek bir bağlamda geri bir dönüş yaparak, bir simülasyonu geriye alarak, yaptığınız hataları yeniden gözden geçirerek bir sınav deneyimi yaşamalısınız. Onun için deneme anında, sınav anında yaptığınız her şey ne kadar kıymetliyse sınavdan sonra yapacağınız analizler, yanlışlarınızın nedenlerini bulmanız, eksik olduğunuz konulara geri dönmeniz, onlara operasyonlar yapmanız, onlara dair pekiştirmeler yapmanız, sağlamlaştırmalar yapmanız çok daha kıymetlidir. Onun için deneme sınavından sonra sadece ve sadece doğrularınıza ve yanlışlarınıza bakıp ya da netlerinize bakıp bu kadar net yaptım deyip kapatmak doğru bir analiz yapmayı beraberinde getirmez. Hiçbir deneme kitapçığınızı atmayın arkadaşlar. Deneme kitapçıklarınız bir köşede dursun. Çünkü sınava bir ay kala o deneme sınavlarındaki yanlışlarınızı yeniden gözden geçireceksiniz. Onun için deneme sınavından sonra yapılması gereken temel mantık yanlışlarınızın nedenlerine bakmak, hangi tarz sorularda yanlış yaptıysanız ona bakmak ve hangi aralıklarda yaptıysanız, hangi birim arasında kopma yaşadıysanız bunların tespitinde bulunmak çözümünüzü kolaylaştıracaktır. Boş bıraktığınız sorularla da neden boş bıraktığınıza dair bilgi tekrarına dönmek, soruyla pekiştirme yapmak sizin ciddi anlamıyla çok güçlü bir sınav analizi yaptığınızı ortaya çıkartacaktır.